Ya belki burada daha az ping olur.
Kanka yayını bir izlesenize.
Ping vardı oyunda.
Çok komik bir şey var.
Tam konuşamıyor muyum?
Lan kendi kendine konuşabilirsin.
Konuşabiliyorum.
Konuşabiliyorsun, her şeyi yapabiliyorsun.
Tamam ben konuşayım, size bir şeyler anlatayım, siz yapın amına.
Oğlum beni bir davet etsenize.
Hayır Ömer.
Yarra yedik ya.
Ya
Gelemiyor mu Musa şu an?
Mami davet edince Rusya diyor.
Evet değil mi? Bende de o hata oluyor. Rusya'ya geçiyorum, bu sefer diyor Avrupa diyor.
Eyüp.
Efendim.
Geldim.
Gelmiyor mu?
Bak ben davet ettim geldi amına koyayım.
Efendim. Ben buradayım lan Mami.
Kuru kafayı kapatsanıza bir. Kuru kafayı kapatsanıza. Musa, Ali.
Musa bak şey var ya, isminin üstünde kuru kafa var, ona bas.
Ya.
Görüş mesafesi falan bir şey
Alo.
Selamünaleyküm.
var ya. Mami.
Aleyküm. Efendim?
Aleykümselam.
Görüş Lan neredesin?
Tamirci şanslı ateş.
Ha, görüş mesafesi var ya.
Evet.
Bulanık değil bu arada. Sen onu arttırmışsın herhalde.
Lan.
Onu düşürdüm şimdi.
Tamam gözüküyordu.
Bir de Ali biz konuştukça ses, ya görüş mesafen artıyor senin.
Lan beyler.
Rehber benim bu arada.
Ben iki tane taşla başlamışım. Ben taşı nereden bulacağım?
Geliyor geliyor geliyor.
Satacağım.
Oğlum taş geliyor zamanla galiba.
Oğlum siz orospusunuz ha. Oyun başı en başı burada yakalandım.
<laughs>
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 Biz Efe'ye kaçtık.
Tekerlek bakıyorum.
Efe, Efe. Sen şeyin haritacı mısın sen?
Melek ne? Evet.
Tamam. Ben Efe'yi takip edin amına.
Haritacı benim. Beni bulursanız okey.
Beyler gelin Ömer'i kandıralım ama bir yandan arabayı bitirip kaçalım.
Katılıyorum.
Oğlum bu ne lan?
Kaçmıyormuşuz gibi.
<clears throat> Radyo.
Alsak mı lan bunu? Alsaksa mı?
Salak mı? Bunu çalıştırıp kaçarız. Çalıştırarak mı bunu?
Hangi bir çaldı onu?
<laughs>
Ama gelsin bir konuşalım, selam verelim.
Allah ya.
Alo Ömer.
Çayımızı içsin.
Lan biriniz ahlasın da ben ahlamaktan sıkıldım amına koyayım.
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Lan
Hello guys.
Merhabalar, merhabalar.
kardeş.
Selam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Dayı biz buraya tatile geldik ya.
Nereden geldiniz?
Kardeşim sen buranın yerlisi misin?
Ben Nova Prospekt beyler. Burayı yerlisi.
İyi ne lan bu?
Ben buranın ev sahibiyim ha, burası benim.
Allah Allah.
Ananı sikeyim ağıra bak la.
Ha gelin gelin gezdireyim gelin. Sen kimsin?
Oy.
Buyurun buyurun. Burası benim evim.
Ay götündeki
Hacı, hacı, hacı bir baksana bir. Baksana bir. Bir şey yapacağım.
He buyur.
Amına koyayım.
Aa.
Dayı üzgünüm onun adına ya. Dayı vallahi kusura bakma dayı.
O kim o kim? O kim?
kılları al lan.
İsmini söyle bana, ismini
Dayı
Yakışmıyor ya, yakışmıyor.
söyle.
bilmiyorum ismini ya. Onu biz tanımıyoruz zaten.
Bak şu şu. Bu önündeki önündeki.
Gürçü diyorlar.
Bu bak şu şu.
<laughs>
O bez var ya.
Hangisi?
Şu şu geçiyor.
Şu gözlük kayıp. Bak şu şu.
Oğlum.
Seni öldürmek zorundayım.
Yuuu.
Aa.
Ananı sikeyim.
Gözlerim.
<clears throat>
Gençler neredesiniz?
Hala buradayız.
Bunlar ne? Lan oğlum benim annem, ben ma.
Ne oldu lan?
<laughs>
Abi üzülme be, üzülme.
Anneler ya.
Al iki parça, al iki
Anneler ya.
Abi senin ağzın oldu.
parça. Keyfine bak.
Siktiler.
Nasıl siktiler abi? Kim sikti?
Hani,
Ağzıma soktu.
vay amına koyayım ya.
Kim soktu dayı? Söyle vuralım onları ya.
O
Şu gözlüklü nerede o gözlüklü? <laughs> Siktir git lan buradan.
nereden amına?
Vay amına koyayım.
Lan burada.
<laughs>
Amcık.
Sen niye de ağzına
Bak orada da.
Oğlum hiç mi utanmıyorsun lan?
sokuyor ki? He? Azıcık utanman
Adam.
Hiç mi utanmıyorsun?
olsun lan.
Bak bak.
Yani hiç mi insan utanmaz, hiç mi yani? Hiç mi utanmaz be?
O benzin ne yapacaksınız ya?
Vallahi.
Ya biz yolda kaldık. Ufak bir uğrayak dedik, senin gibi iyi bir adamla karşılaştık. Allah'ıma şükürler olsun.
Ee, arabanız arabanız nerede?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Allah olan hepsini yakalar.
Arabamıza biz tekneyle geldik buraya. Şu
Aa,
<laughs> Musa Bey.
Tekne mi?
araba şu tarafta ya.
tekne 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 şu kıyıda ya şu kıyı.
Yalan söylüyorsun.
Abi vallah.
Hmm.
Sen bana yalan söylersin.
Abi vallah vallah. <laughs> Abi,
Ha, tamam.
Ha, sen Kürtsün.
Kanka hadi tekne tekne.
abi eskirdim abi eskirdim.
Aman lütfen.
Sohbet etmeyin, sohbet
Kürtsün sen.
Kırmacısane kırmacı <laughs> kırmacı.
İyi. Hadi.
Vay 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 vay. O konuşan kim?
Ananı sikeyim adam.
Efe bu ne amına koyayım, ananı yurdunu sikeyim.
Eyüp. Amına koyayım bu bizi var ya domaltır çatır çutur
Gençler ne yapıyorsunuz?
Gözleri
siker performans prime yapar bizi amına koyayım.
Harbi ama bizden 8 tane çocuk yapar hem Kürtmüş amına koyayım, duydun mu?
ağzı güzel,
Bu kim lan?
<laughs>
mutlu. <laughs> Elleri güzel, narin.
Hani burada he? Benim için?
Abi dur dur dur. Abi dur dur sakin ol abi. Vallahi yapmasın.
Hayır.
Abi bunu sen mi yaptın amına koyayım ya?
Korktum
Oo ben gidiyorum, ben eve gidiyorum.
Alo.
Gençler, gençler gitmeyin gençler.
Zenci.
Siktir gidin ya.
Gençler çok yalnızım, çok yalnızım gençler.
Efendim. Abi bunu bırak amına koyayım.
O ne ya? Kanka
Eyüp Eyüp.
Efendim.
Anahtar buldum.
Bende benzin var. Bende de benzin var. Aa, şey harita Efe'de.
Şşş. Yani ne?
6, 7, 2, ekmek aldı.
Gel gel. <laughs> Salak amına koyayım. <laughs>
Gel gel gel.
Neredesin amına koyayım? Yürüyen çalı amına koyayım, tipe bak.
Arkadayım ya da çalayım.
Ala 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 ala.
Alo alo. Bize benzin anahtar var.
Oğlum abi abi.
Aa abi ne haber?
Abi ne yapıyorsun ya?
Nasılsın dayı?
Biri büyük, biri küçük. Ne yapıyorsunuz gençler burada?
Abi şu an mantar arıyoruz da
Siz kimsiniz?
Ay, bizi biraz
bildiğin güzel bir yer var mı
Mantar.
evi gezdirebilir misin?
mantar bulmak için?
Evi gezdirebilir misin bize?
Tabii tabii.
Ha, önden buyurun siz. Siz önden buyurun.
2750 TL kira veriyorum.
Burası değil mi hacı? Ev burada değil mi?
2, 2 artı 1. Yok yok hayır hayır.
Ev burada değil mi hacı?
He?
İkinci evim var, ikinci evim.
Ya ev burada burada gel sen bize buraya.
2 artı 1 2750 veriyorum. Kiradayım şu anda.
Ben buraya bakmak istiyorum. Ben buraya bakmak istiyorum.
Tabii orası da 5000 TL kirası.
Sen bize göster bakayım.
3, 3 artı 1 orası.
Geç.
Evet buyurun.
Geç geç geç.
Hı.
3 artı 1 burası. Solda bir ahır var, sağda bir ahır var. Şöyle
Adam bitki oldu cidden. Ananı
Bu mal ne konuşuyor böyle sabahtan beri ya?
Vallahi. Sardı bizi ya.
Oğlum biz...
<laughs> Musa'yı yakın.
Oğlum şu enayinin eve girek de bir dızlayak bir şeyler gelin
<laughs>
Gelmiş.
beyler. Gel gel gel.
Da...
Alo ev sahibi nerede?
Şöyle
Dur. Çok güzel kuyruk.
burası 3, 4+1 efendim.
Ananı sikim abi.
Bir şey diyebilirim.
5750 TL kirası var.
Bir şey diyebilirim.
<laughs>
Kuyruğunuz çok güzel. Kuyruğunuzu nereden aldınız?
<laughs> Bunu dans ettirin.
Nereden aldınız?
Bunu dans ettirin.
5 dans ettir lan.
Bunu dans.
Dans et lan.
Hani
Ananı sikim. Bir tane zenci kız var ya, onun gibi dedi ya.
Bir ekmek al. <laughs> Bir büyük yedi küçük iki ekmek.
Şakiro söyleyeyim mi efendim?
Hadi gel biz şey yapak ya arabayı.
Şakiro.
Ben
ne?
Tabii tabii daha güzel olur.
tekerlek var. Tekerlek koymaya gidiyorum.
Bende hiç psik yok amına koyayım. Niye böyle
Sen haritacısınız. Bize arabayı.
Gel gel.
Güzel bu adamı çıkarttık. Şöyle 5750 TL veriyorum efendim. Siz için yani eğer
Biz size şunu hediye edelim
Hadi.
evet
isterseniz.
Efe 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 Efe.
tabii neydir?
Senle bir konuşalım şöyle.
Şöyle bir mücevher atıyorum yere. Buyurun.
Oo, oo.
Araç nerede?
Ananı sikim, adamı sikti amına koyayım.
Gençler neredesiniz?
Araç nerede?
Dayı bizim bir işimiz çıktı ya.
Abi benim annem çağırıyor. Benim gitmem lazım. Yarın sabah tekrar kira hakkında konuşuruz.
Beyler gelin gelin. Beyler toplantı var.
O da gelsin ya, o da gelsin. Nerede?
Aa, abimiz ya o bizim.
Evet.
Kim böyle abi ya?
Röveşatacı abi gibi.
Oğlum senin yanına çıkacak amına koyayım, ortaya çıkacak.
Harbi.
Namussuz sen.
Efendim?
Hı? Öldürmek
Oo hoş geldin, hoş geldin.
Aa abi.
Şimdi şöyle bu aracımız
ananı.
Satıyoruz bunu. Bu bizim satıyor.
2017 model. Ha burası mı?
Abi bu araç bizim, hayırdır amına koyayım.
Pardon ben dolandırıcı olduğum için. Şöyle
Hayırdır abi. Aa! Orospu evladı. Gel lan buraya. Gel dövüşek amına koyayım. Gel lan. Amına koydum Suriyelisi.
Sen bana nasıl yalan atarsın?
Tövbe.
Ha?
Neredin lan sen? Neredin lan? Gel lan.
Nerede bu ya? Ben yukarıda mı ya?
<laughs>
Abi bu abi bunu sen bir yesene, kendini Allah zannediyor falan. Allah Kur'an'a sövdü ha.
Kur'an'a mı sövdü? Öyle oğlum sen nasıl Kur'an'a
Ya,
Abi Allah çarpsın yalan atıyor.
sövüyorsun ya şu an?
Ben elhamdülillah Müslümanım abi.
Değil.
Elhamdülillah Müslümanım.
Ha,
az önce yalan söyledi.
Abi hatta sen bir sure okuyayım mı? Bak kul huvallahu
tabii.
Nerede?
Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sen oku lan orospu çocuğu.
Ha. Oo, orospu çocuğu diyor.
Hayda, ayıp ediyor bak.
O sure değil dua lan geri zekalı.
Abi pardon dua işte. <laughs>
<laughs>
Sen oku bakayım duanı.
Sure de oluyor. Sure de oluyor amına koyayım yalnız.
Tamam dua oku bakayım.
Elhamdülillahi Rahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ihdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte ve alim amin.
Abi hayır seni, abi seni ev patlatıyorlar abi. Abi seni ev patlatıyorlar abi.
Lan.
Abi seni ev patlıyor abi, koş abi, abi koş abi.
Lan lan.
Kaç geldi?
Abi koş abi koş. Orospu çocuğu amına koyayım.
Bir tane tekerlek lazım. Bir tane tekerlek lazım.
Gel gel gel.
Efe.
Oğlum evimi ne yaptınız orospu çocuğu?
Tekerlek lazım. Bir tane tekerlek.
Oğlum
<laughs> Musa ya.
Ne?
O korkuluk korku.
Ulan oğlum siz buraya geldiğinizden beri hayır gelmedi ha.
<laughs>
Abi bu ne?
Abi bu ne?
Bu benim arkadaşım arkadaşım.
Oo, bunu yesene. Bunu yesene.
Ula amına koyduğumun iti sen ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim adama bak lan.
Abi dursan sakin ol. O sen arkadaşın değil miydi abi ya?
Arkadaşını çalıyor. Arkadaşını çaldı Zenci.
Radyo ne ya? Bu radyo ne ya?
Abi gündemi takip etmek için.
Abi
Amına koydum radyosu.
Abi Ekrem İmamoğlu mu
Bir tane vursana Eyüp böyle.
abi
yoksa Murat Kurum mu abi?
Ekrem İmamoğlu.
Şey şey şey.
Bir tane vursana şuna ya. Bir tane vursana şuna. Bu şey bu AK Partici bu AK Parti.
sen abi ben sana bir ürün tanıtacağım bak.
Abi Allah çarpsın.
Tabi.
Abi şimdi senin bacak ağrın var mı?
Ne var mı?
Bacak ağrın.
Var.
Lan Musa'yı buldum.
Şu sol altta.
Abi baba bak. Bak bu ürün bak tescilli abi.
Alo, alo Musa.
Denendi onaylandı tamamen.
Mami mami mami.
Alo.
Buna bir kere basıyorsun
Gelme gelme gelme.
Musa, Musa arkandayım, bir bana bak.
abi. Bütün dertlerden kurtuluyorsun.
Gelme.
Abi bak bir dene.
Tekerlek, şey tekerlek buldun mu?
Ananı sikeyim.
Ne?
Tekerlek.
Gel gel gel. Gel gel Musa Musa.
Lan akü var bende, benzin var.
Lan tekerlek bulun. Lan
Yardım edin.
Akü ve
Bir
onlar var lan var.
tekerlek.
tane tekerlek lazım.
Tekerlek lazım.
Ne yapıyorsun?
Akü var bende.
Heh.
Tekerlek tekerlek tekerlek.
Beyler ürünü yanlış kullandı beyler. Yardım edin. Yardım edin.
Abi dur abi. Abi dur abi.
Aa,
Abi dur. Abi dur.
Dur dur.
Abi
güzel kardeşim.
Sen ne yapıyorsun?
vallahi dur dur.
Sen ne yapıyorsun?
Güzel kardeşim benim.
Abi vallahi bak ürünü yanlış
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne yaptı abi sana, hayırdır?
kullandın abi öyle basın. Bak.
Abi kuyruğun.
Hayır.
Abi öyle basılmıyor.
Kuyruğun çok güzel ya.
Beni yakalattı götümden.
Abi sen bizim gencilere
Kuyruğun,
Götümden yakalattı.
laf koyun ki.
Musa Musa seninle bir konuşmam lazım.
kuyruğun çok güzel.
Musa konuşmam lazım.
Dili çok güzel değil mi?
Sen de siktir git kuyruğumu laf edip durma ya.
Evet.
Ayı mıdır nedir ya? Bu kim ya?
Abi bu
Zenci, sen niye benim kölem olarak çalışmıyorsun?
Abi.
Alo.
ananı sik. Ananı
Aa!
Flashbang yedik anasını satayım.
Aa!
Oh. Oh. <laughs> Abi şaka yaptım. Allah çarpsın şaka yaptım abi.
ya.
<laughs> Şaka yaptım. Dursana.
Abi sakin abi. Abi burada mısın?
Abi dur abi.
Abi bizi duyuyor mu abi?
Abi Ekrem Başkan kazanacak, merak etme abi.
Ananı.
Ben medium Alex'im orospu çocukları.
<laughs>
Ananı.
Orospu çocuğu siktir lan.
Ananı sikeyim.
İki.
Abi iki şakaya da gelme. İki şakaya da gelme ya. Gelme. Abi gelme bak ya Allah'ına kurbanın olayım abi. Yapma annen. Amına koydum çocuklara.
Ha?
Amına koydum çocuklara.
Ha? Aa, o nerede kaçamayan çocuk? <laughs> Ne yapıyorsun?
Dur abi dur abi, ananı bacını sikerim. Aa!
Ulan seni yavşak seni ya.
<laughs>
Ulan diğeri nerede? Takip ediyorum seni.
Lan bu salak ne benim dibimden konuşuyor, sikerim ha bunu.
Hadi bakalım.
Burada çünkü Eyüp dibinde.
Ha.
Nerede? Sen beni duyuyorsan iki kere tıkla.
Bu ne kadar uzun zıplıyor ama.
<laughs> Niye zıplıyor amına koyayım?
Ama göte baksana, bu ne lan? Göte bak kocaman, göte bak kocaman. Lan bunun cinsel organı yok lan. Yarra yok yani beyler.
Efe.
Oğlum ben kaçtım amına koyayım. Bu niye beni arıyor?
Ne bileyim oğlum. Kim kaçamadı? Musa mı kaçamadı?
İki.
<laughs>
Musa kaldı sadece.
<laughs>
Musa kaçıyor. <laughs> Musa gariban gariban.
Ses çıkarın. Musa'nın yanında ses çıkarın.
Kardeşim köy
Ama göremiyoruz ki Musa nerede?
Burada oğlum gördün ki zaten gördün.
Ben Musa yanındayım. Ben Musa yanındayım.
yolu başındayım, ağlamak istiyorum.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Gel hadi gel. Gel takip et beni bak. Başka bir yere gidersen seni öldürürüm.
O parayı amına koyayım.
Gel.
O parayla ne yapayım?
Tipe bak ya.
Ve takip et beni genç. Tamam mı?
Abi, abi çok komik değil.
Bir ses yapsanıza geleyim ben.
Hayır, sen bana bakacaksın ben sana.
Ya arabanın oraya gel bulursun.
Tamam mı genç?
Gel yere bak.
Aynen duvarın kenarındalar.
Bu sesi geliyor da çok karanlık.
Ayaklarımı yalasana. Otur.
Duvarın oradalar bu arada.
Ve ayaklarımı yala.
Direkt kırıldı yerdeler.
Yala.
Ayağımı yalatıyorum amına koyayım.
Bu ne amına koyayım ya?
Yala.
Camideki hocalar gibi amına sikeyim.
Yala.
Harbi.
Hırlamayın, hırlamayın.
Ah.
Cemaatçiler gibi. Ananı
Koş lan koş.
Kaç kaç Musa kaç.
sikeyim ya.
Orospu.
Lan Musa yandan
Lan duvara
Lan içeri kaç.
geçe kaçışı var.
Bu çocuğu.
Aa, duyamıyor bizi, duyamıyor.
Orospu çocuğu.
gitti. Adam bilenmiş.
Nereye gittin ha? Nerelere gidersin?
Musa. Musa.
Oğlum amına koyayım ya.
Musa sen flash Musa sen flash koydun ya Musa.
Kim kaçtı?
Orada yan tarafta kaçış yeri var.
Ne?
Sen başka tarafa gittin amına koyayım.
Abi ne bileyim
Harbi mi oraya?
Direkt
Evet.
ya.
dibindeydim Musa, biliyor musun?
Evet evet. Duvar kırıktı.
<laughs> Oğlum, Musa bilerek ben seni yakınlar.
Ben Ömer yüzünden ben doğru yere geldim. Zaten sesi, patlama sesini aldım, oraya doğru geldim de Ömer orospu.
Musa bak ne oldu söyleyeyim mi? Ben seni birazcık daha yakınlaştırayım dedim amına koyayım. Birazcık böyle yalantırım sonra sen gidersin kaçarsın diye düşündüm. Sen bir fark baktım farklı yere gitmişsin ama oyun bitmedi amına koyayım. Şaşırdım ben. Bir şey de demedim, devam ettim
Bu herkes kaçtı galiba.
Büyük orospu.
amına.
Musa
Yok Musa,
Büyük orospu ayak O
kaçamadı sadece.
Tamam.
Musa kaçamadı.
iğrenç ayak.
Musa hariç.